Yeni bölümden hepinize selam arkadaşlar. Römork tadilatımızın üçüncü bölümündeyiz. Gördüğünüz gibi kaynak işlemlerimiz bitti. Daha doğrusu tabandaki bütün kaynak işlemlerimizi bitirdik. Bundan sonraki işlemlerimizde şimdi kaynak temizliklerini yapacağım. Ondan sonra da boyama işlemlerine geçeceğim. Siz tabii ki yine hatırlatıyorum, abone olmayı unutmuyoruz ve bildirimleri açıyoruz ki videolardan haberdar olmak için. Yorumlarınızı bekliyorum. Hadi şimdi bir temizleme işlemlerine başlayalım. Dostlar şimdi taşlama işlemlerimizi bitirdik. Ben şöyle hemen hızlıca anlatayım size neler yaptığımızı. Daha önceki bölümde anlatmıştık zaten. Şuradaki okumuzu ve yan oklarımızı yapacağımızı. Gördüğünüz gibi burada oklarım, şu destek oklarımızı şuradan üç parçada bağladık. Aynısı simetrisi öbür tarafta. Şu ortadaki okumuz şurada tam şuraya kadar getirdik. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı yerden bağlantı yaptık. Bir de daha önce söylemiştim, şuradan şuraya dingilimizi yirmi santim kaydırmıştık. Ondan sonra arka tarafta burada sinyal lambalarımız sığmamıştı. Onunla ilgili de bir işlem yaptık. Şurada sinyal lambası deliklerini ayarladım. Şimdi boya yaptıktan sonra onları halledeceğiz. İlk önce boyadan önce şu kaplinin deliklerini deleceğim. Ondan sonra boyamızı yapacağız. Hadi bakalım devam edelim. Dur. Çekil bir. Rıfkı bir dur.
Dostlar şimdi iki kat boyamızı attıktan sonra tekrar da şöyle gördüğünüz gibi pütür koruma, onu da aşağıya atayım ki nemli yerlerde hazır çevirmişken bunu da yapalım dedik. İki, iki tüp aldım, inşallah yetecek bunlara. Ondan sonra şuralarda ufak deliklerimiz var. Profil boyutlarına göre şöyle plastik tapalar aldım. Bunları da profillerin açık yerlerine yapacağız. Hadi bakalım, şimdi ben onları yapayım. Sprey pütürümüzü de attık. Tam tamına yetti. Özellikle şu kaynak yerlerini çok sıktım. Şu anda mat bir görünüm oldu. İlerleyen zamanlarda eğer şey olursa tekrardan altına bir daha pütür atarız. Ama şu anda iki tüp hemen hemen yetti gibi.
Özellikle kaynak yerlerine daha fazla vurdum. Matlaştı. Şimdi sinyalizasyon işlerine geçelim artık. Sinyalizasyonları yapacağız. Ondan önce, gerçi ben denedim, siz görün diye bir bunları denemelerini bir yapalım. Sinyal lambalarımız. Şurada bizim deneme. Şu bizim park lambamız olacak. Şöyle dursun. Şu fren. Şu sinyalimiz. Şu da geri vitesimiz. Ben bunları denedim. Çalışıyor. Şunları ayıralım. Bir de küçük iz lambalarımız vardı. Burada da iki türlü. Şöyle bağlayayım, onu da göstereyim. Bir tarafı sarı yanıyor. Bir tarafı da şöyle bağladığımız zaman bir tarafımız da kırmızı yanıyor. Şimdi onların kablolama hatlarını çekeceğiz. Denemelerimizi yaptık. Şimdi kablolamaya geçelim. Evet dostlar, şimdi burada işlem yapacağız. Şunu bir şuraya şöyle yapayım. Şuraya oturacağım. Burada lehim işlemleri yapacağım ben şimdi. Şimdi şu kablomuz ön kaplinden gelen kablomuz. Buna şimdi arka stoplara iki tane gidecek. Ve şu yanlar, yan iz lambalarına da onları da gidecek. Yani buradan dört tane kablo çıkartacağız. Şimdi onları ben yapayım. Ondan sonra size gösteririm onları.
Sinyalizasyonları bitirdik. Şimdilik boya yapacağım için bağlamadım yerine. Şimdi kabloları geçici olarak bağladık şurada. Şimdi denemeyi burada adaptörle şu kaplinin oradan yapacağım. Dostlar şimdi fişimizi takmadan denememizi yapıyoruz. Şaseyi bağladık. Şimdi oralarda sinyal lambalarımız var. Şöyle başlayalım. Şu sağ sinyal, şu sol sinyal, şu parklarımız, şu fren lambamız ve şu da geri vites lambası. Hepsini birden birleştirirsek topluca bakalım nasıl olacak. Hop. Bütün hepsini yaktık. Evet, işlem tamam. Şöyle dursun bakalım. Evet dostlar, römork tadilatımızın üçüncü bölümünde de izlediğiniz gibi sinyalizasyonlarımızı bitirdik. Tabanlarımızı hallettik. İnşallah bir dahaki bölümde de bunu ters çevirmiş olacağız. Ondan sonra son bölümde de ayağa kaldırmış olacağız herhalde. Bir de unutmadan kanala abone olmayı unutmuyoruz. Bildirimleri de açıyoruz. Devam videoları gelecek. Bundan sonra bir videom daha var. O projemiz de çok güzel oldu. Bitirmek üzereyim. Onu da yakında paylaşacağım. Mutlaka o projeyi izlemeniz lazım. Gerçekten çok işimize yarayacak. Kendinize iyi bakın. Yeni bölümde görüşmek üzere.